Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Google gizemlerine geleceğiz. İlk e, kod yazacağım şimdi. iki yüz kırk bir arkadaşlar, e, beş yüz kırk beş yüz kırk üç dokuz yüz üç beş yüz kırk üç dokuz yüz üç. Bunu yazıyorsunuz. Kafasını buzdolabına sokmuş adamlar çıkıyor. Niye soktular ben de anlamıyorum. Rakamını sırrı. Oğlum herkes niye kafasını buzdolabına soktu? Neyse diğerine geçelim. Evet, şimdi de yazıyoruz. Ne yazıyorduk ha? Dur. Ha. Çev Çeviri yazıyoruz. Buradan İngilizce falan var. İngilizcenin üstüne tıklıyoruz. Burada e, dil dil ara var. Şimdi dil aradan Vietnamca var. Vietnamca. Şimdi neredesin yazıp yazıp e, neyi ayırıyoruz? Red S'ini hiç ne? Abi nasıl hiçbir şey yok olmalıydı. Arkadaşlar bir dakika. Aha. Evet arkadaşlar. Gördünüz. Yalnız B N M L arkadaşlar arkadaşlar bakın. B N M L konu yazıyorum. O B M P konu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle oluyor. Bu yalan. Bakın abi. Videoyu da izlediniz. Yalan. Fake. Neyse. Arkadaşlar ben size bin bir o, oyun olan bir şey vermiştim ya. Evet. Onun bir şey şöyle bir bulmuşlar. Go O L D O L Go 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 L D O L yaparsanız bakın burada bir sürü daha oyun var. Bir sürü ücretsiz.
Yani diğerleri de ücretsizdir de benimki daha iyi böyle. Yani. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar şimdi göstereceğim özellik çok iyi bir özellik. Yani dünyada bu özellikten yok. Çok iyi bir özellik. Bunu bu arada ben kurumda yapmalıyımdır. Evet, kuruma girdim. Kuruma giriyoruz çabuk buradan. Kupa. Bu ne lan? Neyse. Hı. Buradan ne yazıyorduk ya? Dur. Ha. Köpek balığı yazıyoruz. Köpek balığı. Burada oğlum bu niye? Oğlum dur, ben bu sayfayı Türkçe'ye çevireyim. Bu Rusça. Çevir. Dur lan. Rusça mı? Rusça video. Görüntüler değil. Ha. Kartlar, kılıç, bu da değil. Finans değil. Görüntüler. Köpek balığı. Abi bu ne? Ben böyle mi bir şey istiyorum? Durun arkadaşlar, olmalı ya burada. Niye yok? Ben bunu niye Chrome'dan yapıyorum? Tamam, Google'dan yapalım abicim. Geliyoruz Google'a, yazıyoruz. Köpek balığı. Ha. Buradan üç, e, üç D olarak göster. Tıklıyoruz. Go to Play Store. Bu ne lan? Ha. İndiremiyorum, dur. Şimdi ben köpek balığımı yapamayacak mıyım? Hayır ya, of. Evet arkadaşlar, köpek balığından oradan şey yapacaktım. Köpek balığımı odamda gösterecektim. O da olmadı. Neyse, diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, bir tane buldum. Save it. Save it. Finger.
Yani dur bir dakika. Görseller. Bu ne oğlum? Ha, parmak kesilmesi şekilleri. Ha. Parmak kesilmesi. İsterseniz bir dakika.
Google'a asla yazmamanız gereken şeyler. Numara bir, Severed Finger. Parmaklarla ilgili bir şey ama çok korkunç bir şey. Numara iki, Tree Illness. Bu bir hastalık. İnsanlar ağaca dönüşüyor. Numara üç, Dead Kuluk.
Bir dakika.
Bunu
Tabi işte aynı yazmışım. Evet, parmak kesilmesiymiş. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.